Mutlu yıllar Gulyabani. Mutlu yıllar Gulyabani. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Oğlum yaşına girdin diye şımarıklık, önce şuna üfle. Aferin. Şimdi oğlumuz doğum günü pastasını yesin.
Aynen.
üç Mayıs tarihinde kutlamamız gereken doğum günü Ramazan'a geldiği için biraz gecikmeli olmuştu. Kibar ya, ayı yaşına girdin daha ufak değilsin. Şimdi Gulyabani'nin hatırına diğerlerinin pastasının dağıtım başlasın. Bu gördüğünüz aslan payı yuvanın aslanı baba hırçonu. Gazabın payını buradayken ver. Allah'ın gazabı da yaladı yuttu. O yerdekini de yesin. Oraya bırak öyle. Kameraman gecikti. İhtiyar kızımın yaş pastası nerede?
O burada. Abim. Arkadaşlar yaş pastası. Al. Bu yemiyor, doymuş bu.
Getir onu. O zaman onun payı da Hırço babanındır.
Al.
Şu hediye gelen kızımın pastasını ver. Bak nasıl istiyor. Bak bak bak. Hareketlere bak.
Al bakalım kızım. Al. Hadi kızım. Aferin kızım. Al.
Yalnız ustam bıraksaydın da yerde o kadar kibarlıktan anlamazdı.
<laughs> Elimdeyken kartını dedim bakalım pastayı nasıl yiyecek?
Şimdi sıra geldi baba hırçoya. Babaların babası baba hırço. Hani benim oğlum? Hah, yaş pastayı görü de durur mu yerinde? Harbi deli. Harbi deli. Şu pastayı yiyişe bak şimdi.